Psikolojik olarak rahatsızlıklarım var uzun yıllardır diyor bir izleyicimiz hocam. Bundan dolayı aileme karşı olan görevlerimi layıkıyla yerine getiremiyorum. Bazen eksikliklerim de olabiliyor. Bu konuda Allah katında sorumlu olur muyum?
Tabii şimdi bu soruda iki kapalılık var. Birisi, yani psikolojik hastalık demekle neyi kastediyor? Tam onu bilmiyoruz. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi, yerine getiremediğini söylediği görevler nelerdir? Onu da bilmiyoruz. Dolayısıyla biz bir genel cevap verelim.
Hı hı.
Estağfirullah. La yükellifullahu nefsen illa vüs'aha. Allah hiç kimse gücünün üstünde bir sorumluluk yüklemez. Yani siz ancak 5 kilo kaldırabiliyorsanız 5 kilo kaldırmakla yükümlü olursunuz. 6 kiloyu kaldıramıyorsunuz. Niye 6 kiloyu kaldıramadınız diye sorumlu olmaz bir insan. Dolayısıyla Allah adildir, zalim değildir. İnna Allaha la yazlimu miskale zerretin. Allah kullarına zerre kadar zulmetmez. Dolayısıyla bir kulun gücünün yetmediği şeyleri yapmamaktan dolayı sorumlu olmaz. Söz gelimi, mesela <clears throat> namazını unutan bir insan, yani unutmak, bir şeyi unutmak insan iradesinin dışında bir şeydir. Bu kişilere göre değişebilir.
Hı hı.
Diyelim ki siz öğle namazını kılmayı unuttunuz. Baktınız, ikindi ezan okundu. Bunda da ihmal yok, kasıt yok. Gerçekten unuttunuz yani. Hiç sorumlu olmazsınız. Bu konuyla ilgili hadis-i şerif var. Dolayısıyla namazınızı hatırlayınca kılarsınız. Mesela <clears throat> sabah namazına kalkmak üzere saatinizi veya telefonunuzu kurarsınız. İşte okursunuz, niyetinizi koyarsınız. Ama bir uyanırsınız ki güneş doğmuş. Bundan dolayı sorumlu olmazsınız. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sefer dönüşünde işte sabah namazına uyandırmak için bir sahabiyi nöbetçi dikmiş. Yorgun insanlar tabii. Peygamberimiz de yorulmuş, diğer sahabe de yorulmuş. Uyumuşlar. Nöbetçi de uyuyakalmış. Bir uyanmışlar ki güneş doğmuş. Dolayısıyla sabah namazını kaza etmişler. Bundan dolayı insan sorumlu olmaz. Çünkü insanın iradesi de olan bir şey değildir bu. Tıpkı bunlar gibi bu soruyu soran kardeşimizin de psikolojik hastalık dediği şey neyse ve yapamadığım görev dediği şey neyse, o hastalık o görevi yapmaya engel ise, yani istese de bu hastalık sebebiyle eğer o görevi yapamıyorsa sorumlu olmaz.
Hı hı.
Bir canlı örnek daha vereyim. Mesela sizin namazı ayakta kılmanız gerekir. Yani namazın ayakta kılınması, kıyam, farz namazlar için hasreten farzdır.
Ama sizin dermanınız yok, ayakta kılamıyorsunuz. Oturduğunuz yerden kılabilirsiniz. Şimdi niye ayakta kılamıyorsunuz diye siz hesaba çekilmezsiniz, sorumlu olmazsınız.
Sorumlu olmayız değil mi?
Niye? Çünkü ayakta kılmaya dermanınız yok, gücünüz yok. Tıpkı bunun gibi.
Evet.